Bugünkü videomuzda köpek eğitme taktikleri hakkında detaylı bilgiler vereceğiz. Köpekler, sadık ve sevecen dostlarımızdır. Doğru eğitimle birçok şeyi öğrenebilir ve bizimle daha uyumlu bir şekilde yaşayabilirler. Bu videoda köpeğinize temel komutları nasıl öğreteceğinizi, tuvalet eğitimi vermenizi, davranışlarını nasıl düzelteceğinizi ve bunun ötesinde daha karmaşık eğitimler uygulayacağınızı anlatacağız. Ana bölüm 1. Temel komutlar. Köpeğinize oturmasını, kalkmasını, gelmesini, yatmasını ve ver komutunu yerine getirmesini öğretebilirsiniz. Bunu yapmak için sevdiği bir ödül maması veya oyuncak kullanarak onu teşvik etmeniz gerekir. Komutu net ve basit bir şekilde söyleyin ve köpeğiniz doğru şeyi yaptığında ödüllendirin. Sabırlı olun ve tekrar tekrar pratik yapın. Ana bölüm 2. Tuvalet eğitimi. Köpeğinizin tuvalet eğitimini tamamlaması önemlidir. Onu her gün aynı saatlerde dışarı çıkarın ve tuvaletini yapması için teşvik edin. Köpeğiniz doğru yerde tuvaletini yaptığında onu ödüllendirin. Kaza yaparsa onu azarlamaktan kaçının, sadece kazayı temizleyin. Ana bölüm 3. Davranış düzeltimi. Köpeğinizin istenmeyen davranışlarını, örneğin havlamayı, ısırmayı veya zıplamayı düzeltmek için ödül tabanlı eğitim yöntemlerini kullanabilirsiniz. Köpeğinizin istemediğiniz şeyi yaparken, ona hayır diyerek sert bir sesle uyarıda bulunun. Ardından istediğiniz şeyi yaparsa onu ödüllendirin. Ana bölüm 4. Eğitimi. Eğitimi, köpeğinizle iletişim kurmanın ve ona yeni şeyler öğretmenin etkili bir yoludur. Köpeğinizin doğru davranışı yaptığı anda tık sesini çıkaran küçük bir cihazdır. Sesi, ödülü takip bir işaret görevi görür ve köpeğinizin davranışı ile ödül arasında bağlantı kurmasını sağlar. Ana bölüm 5. Karmaşık eğitimler. Köpeğiniz temel komutları öğrendikten sonra ona daha karmaşık şeyler de öğretebilirsiniz. Örneğin, ona el sıkışmayı, selam vermeyi veya oyuncak getirmeyi öğretebilirsiniz. Bu eğitimler için sabır, tutarlılık ve bol bol ödül gerekir. Ana bölüm 6. Eğitim ipuçları. Eğitim seanslarını kısa ve eğlenceli tutun. Her gün aynı saatte eğitim vermeyi deneyin. Köpeğinizle her zaman nazik ve şefkatli olun. Eğitim sürecini bir oyun gibi ele alın. Başarısızlıklardan cesaretiniz kırılmayın, tekrar denemeye devam edin. Doğru eğitimle köpeğinizle daha mutlu ve tatmin edici bir ilişki kurabilirsiniz. Bu videodaki taktikleri kullanarak köpeğinize temel komutları öğretebilir, tuvalet eğitimi verebilir, davranışlarını düzeltebilir ve hatta ona daha karmaşık şeyler de öğretebilirsiniz.